Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere acı biber turşusu tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için jalapeno biberlerden kullanıyorum. Biberleri yıkayıp süzelim. Biberleri ince ince doğrayıp hazırlayalım. Biberleri doğrarken elinize mutlaka eldiven giyin. Biberler çok acı olduğu için eliniz günlerce yanabilir. Sizlere yakından inceliğini de göstermek istiyorum. Bu incelikte hazırlayalım. Hepsini doğrayıp hazırladım. beş yüz milimlik kavanoz kullanıyorum. Kavanozun dibine dört diş sarımsak ilave edelim. Biberleri kavanoza dolduralım. Hafif hafif bastırıp boşluk kalmayacak şekilde dolduralım. Kavanozu yarısına kadar doldurduktan sonra bir tatlı kaşığı turşuluk tuz, bir çay kaşığı limon tuzu, bir çay kaşığı toz şeker ilave edelim. Tekrar doldurmaya devam edelim. Biberlerin üzerine çok fazla bastırıp biberleri kırıp ezmeyelim. Hafif hafif bastırıp sıkı olacak şekilde dolduralım. Yarım çay bardağı sirke. Ben elma sirkesi kullandım. İstediğiniz sirkeyi kullanabilirsiniz. Kettle'da iki üç defa kaynatılmış suyu üzerine dökelim. Mutlaka suyumuz kaynar olsun. Havasını alalım. Biberleri bastırıp suyun altında kalmalarını sağlayalım. Su mutlaka biberlerin üzerinde kalsın.
Eğer suyunda azalma olursa üzerine su ilave edebilirsiniz. Biberlerde azalma olursa biraz daha biber ilave edebilirsiniz. Biberleri bastırıp suyun üzerinde kalmasını sağlayalım. Mutlaka su biberlerin üzerinde kalsın. Kapağını kapatalım. Ters çevirelim. Aynı şekilde diğer kavanozu da mümkün olduğunca biberleri suyun altında kalacak şekilde bastırıyorum. Su mutlaka üzerinde kalsın. Kapağını kapatalım. Ters çevirelim ve bu şekilde bir gece bekletelim. Ertesi günü de kapakların şişip şişmediğini, akıp akmadığını kontrol edelim. Kapaklarımız çok güzel tutmuş. Herhangi bir şişlik yok. Çok güzel içine çökmüş. Herhangi bir akma sızıntı da yok. Mutlaka her defasında yeni kapak kullanalım. Turşularımız on gün içerisinde hazır olacak. Güneş görmeyen serin bir yerde muhafaza edelim. Açtıktan sonra da buzdolabında saklayabilirsiniz. Acı biber turşusu tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.